Sürpriz olmuştu bu aşk. Hem kendine hem kalbine. Plansızdı, beklenmiyordu ve gözlerin uzun süren bir yere sabitlenmesi, çok sigara içme, daralma gibi belirtiler üzerine doktora başvuruldu. Aşıksınız dedi doktor. Hem de 3,5 aylık. Ultrason denen bir aygıtla bakıldı kalbine. Cinsiyeti nedir diye sordu. Kimden olduğunu biliyorsanız önemi yok dendi. Sevdiği kabul etmedi onun attığı bakışların mahsulü olduğunu bu aşkın. İncindi, kırıldı. Sonra her şey sustu. Doktor, alamayız bu aşkı. 3,5 ay olmuş. O kalp içinde yeni bir kalp atmaya başlamış bile dedi. Sokağa çıktı. Önüne ne denk geldiyse baktı. But, baldır, bacak, düşürmek için yüreğindeki sahiplenilmeyen aşkı. Ve en nihayetinde yarı sarhoş bir sokak çalgıcısının çaldığı avuçlarımda halayı dinlerken fark etti. Tekmelediğini yüreğindeki aşkın. Ölmüştü. Hunharca katledilmişti belki de. Sonra bağlattı kalbini bir daha asla sevmemek için. Aşk kontrol hapları da kullanabilirdi ancak bunu yapmadı. Hapla engellenecek bir aşkın yan etkilerine kurban vermek istemiyordu yüreğini. Ve bir daha hiç sevmedi. Ve bu hikayenin sonunda hiç kimsenin başına hiçbir şey düşmedi gökten. Hayat denen şey ne garip şeydi. Hayat denen şey ne garip şeydi.